Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bütün oyunları, bütün paralı oyunları hileli yükleyebileceğiniz ve sadece minik bir uygulamanın yapabileceği şeyleri göstereceğim. Gidip 10 saattir Google'dan aratıp APK, APK, APK deyip yükletmenize gerek yok. Burada gördüğünüz gibi bir sürü oyunun tabakası var. İstediğiniz oyunu Play Store'dan bulup yazın ve size çıkacaklar her şeydir. Bakın şöyle. İlla bir oyunu yazın yani. Kafanızdan atın bir oyunu, orada hilesi çıkacaktır. Okey, VIP dışında. Ne yapalım? İlk önce geliyorsunuz. Sadece Happy, ay yanlış. Mod indir var. Buna şöyle tıklıyorsunuz ilk çıkan sonuca. Ben tabi indirdim aga. Tek tuşa basıyorsunuz. Kesinlikle aga bütün oyunları virüssüz bir şekilde yüklüyor. Yani en virüssüzleri sizin için özenle seçiyor. Bak burada zaten aga. Bak zaten adamın indirmesi size hileli gelebilir ama bu kadar düşük bir indirmeli şey, yani bu kadar iyi merafetlik yapabilir mi ben de bilmiyorum ama yapıyor. Gördüğünüz gibi buradan ben yüklenmeyecek diyecek. Çünkü ben yükledim aga. Nasıl yüklendi? Garip. Yani bu videomuz bu kadardı. Sadece bir dakikalık, böyle bir dakikalık kısa bir video. Siz de yani bir beğenirsiniz, bir takip edersiniz yani. Yani ben de o kadar uğraşmışım. Hadi bay bay canlarım, sizi seviyorum. Bay bay.